Sevgili yükselen başaklar, bu haftaya bir güneş tutulmasıyla başlıyoruz. Evet, bir yeni ayımız var ve bu yeni ayın özelliği yılın son güneş tutulması yirmi üç derece yay burcunda, sizlerin doğum haritasında dördüncü evinizde gerçekleşiyor. Ve bu da demek oluyor ki bundan sonraki süreçte bu hafta itibariyle belki bazılarınız için bu önceden de başlamış olabilir. Aile, ev, yuva konuları, ayrıca mülkünüzü, evinizi ilgilendiren konular ön plana çıkmaya başlıyor. Birçoğunuz taşınmaya karar verebilir, ev değiştirmek isteyebilir, yatırım yapmak isteyebilir, aile içinde bir para pul, mal mülk konusu dönüyor olabilir. Bunlar dikkat çekebilir yada evinizde bir tadilat da yaptırmaya karar verebilirsiniz bu güneş tutulmasıyla beraber. Bazılarınızın ailevi konularda işte bir takım süreçleri olabilir. Bunlar bazen işte ne bileyim evlilik gibi konular da olabilir. Birinin çocuk sahibi olmaya karar vermesi de olabilir. Siz için de geçerli bu. Yani siz de evlenebilirsiniz yada çocuk sahibi olmak isteyebilirsiniz. Ya da belki de çok sıkıldığınız evliliğinizle ilgili artık bir boşanma kararı da verebilirsiniz. Yani dediğim gibi aile, ev, yuva konuları son derece dikkat çekecek. Bir sağlık problemi de olabilir ailede. Ona biraz dikkat edelim. Evet, salı, çarşamba ve perşembe, hatta perşembe sabahına kadar Ay Oğlak Burcu'nda beşinci evinizde olacak. E, aşk, ilişkiler, sosyal çevre ilişkileri, çocuklarımızla olan ilişkiler, hani bu alanda bir ay transiti yaşıyor olacaksınız. Şimdi orada sırasıyla tabii Satürn, Jüpiter ve Plüto ile kavuşacak ay. Bu da demek oluyor ki biraz aşk hayatı yoracak bu hafta size, onu söyleyeyim. Aşk hayatınızda önemli dönüşümler var. Belki de şöyle şeyler var. Önce bir sıkılma, yorulma, üzülme, hop ondan sonra bir şeylerin konuşulması, dönüşmesi falan gibi de olabilir. Hani biraz böyle aşk ilişkileri ve sosyal çevre ilişkileriniz sınanıyor olabilir. Biraz çocuklarınızla ilişkilerde bu hafta zorlanabilirsiniz eğer ebeveynseniz. Ona da lütfen dikkat edin. Evet, Perşembe, Cuma ve Cumartesi öğleye kadar Ay Kova burcunda altıncı evinizde olacak. Demek ki iş konularınız ön plana çıkıyor. Böyle biraz işle böyle biraz zihniniz yoğun. Böyle bazılarınız için tabii ki iş konuları olabilir, iş başvuruları olabilir, iş hayatında bir takım projeleri halletmeye çalışıyordur ama gerçekten çalışkanlığınızla göz dolduruyorsunuz sevgili yükselen başaklar. Biraz sağlığınıza ama dikkat edin, oldu mu? altıncı evde orada sağlık konuları da son derece dikkat çekebilir. Cumartesi öğleden sonra ve pazar Ay Balık burcunda yedinci evinizde olacak, İlişkilerle ilgili bir alan. Pazar günü bence eşinizle vakit geçirin, sevgilinizle vakit geçirin. İlişkiler, sosyalleşme için gayet güzel gözüküyor açıkçası. Bence bunu değerlendirin. Ve on dokuz Aralık tarihini rica etsem not alır mısınız? Zira yönetici, yönetici gezegeniniz Merkür Güneş'le kavuşuyor olacak on dokuz Aralık'ta. Bu da hani bir başlangıç yapacaksanız muhteşem bir gösterge yani.
İster diyete başlayın, ister evlenin, ister işle ilgili bir şey olsun, ister eğitim olsun, hiç fark etmez. Lütfen Güneş-Merkür kavuşumu on dokuz Aralık'ı değerlendirin derim. Ayrıca tabii ki sizin özelinizde de bu konuya baktığımızda dördüncü evinizde acaba on dokuz Aralık civarı böyle ailevi konularda bir şeyler netleşebilir mi? Taşınma gibi ya da evlenme gibi ya da ilişkilerde bir haber, bir gündem oluşabilir mi? Bu da dikkat çekiyor. Ama ben sizin yerinizde olsam en çok da kariyerim için bu tarihi bir şekilde kullanırdım.